Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün uzun süredir birçok takipçimin istediği tam buğday unlu yani esmer undan güzel bir poğaça tarifi vereceğim size. Poğaçamız dereotlu ve havuçlu olacak. İçine de kaşar peyniri koyacağım. Siz arzu ettiğiniz her türlü peyniri kullanabilirsiniz. Ana malzemelerimiz bir çay bardağı zeytinyağı, ben sızma zeytinyağı kullanacağım. Bir çay bardağı yoğurt, yoğurt yoksa süt de kullanabilirsiniz. Eğer süt ya da yoğurda alerjiniz varsa suyla da yapabilirsiniz bu poğaçayı. İki yumurtamız var. Birisinin sarısını üzerine süreceğiz. Ayrıca kabartma tozu koyacağım. Yarım çay kaşığı kadar karbonat, kokusunu sevdiğim için şart değil. Ve tabii ki bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım. Şimdi poğaçamın yapılışına geçiyorum. Poğaça hamurunu kolayca yoğurabileceğimiz derin bir kaba yumurtaları kırıyorum. Birinin sarısını dediğim gibi kenara ayıracağım. Üzerine yağ ve yoğurdu ilave edeceğim. İster çatalla ister tel çırpıcıyla bu üç malzemeyi şöyle güzel bir karıştıralım. Şimdi hamurumuza güzellik veren, lezzet katan bol dereotu yarım demet kadar ve bir orta boy havucu içine ilave ediyorum. Havucu rendenin ince tarafıyla rendeledim. Dereotunun da kalın olan saplarını ayıkladım. Tüm malzemeyi karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve un koymaya başlıyorum. iki yüz mililitrelik su bardağıyla, yani klasik su bardağıyla bir su bardağı tam buğday unu koydum. Üzerine bir paket kabartma tozu ve yarım çay kaşığı karbonat ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım malzemeyi. Tam buğday unu beyaz una göre daha sert yapar ve daha doygundur. O yüzden unu özellikle dikkatli koymamız lazım. Eğer çok kaçırırsanız çok sert, pek de hoşa gitmeyen poğaçalarınız olur. Güzel hamur işi yapmanın püf noktalarından biri de bu. Özellikle mayalı hamurlarda başarısız oluyorsanız büyük ihtimalle unu çok koyuyorsunuzdur. O zaman mayalanma da çok güzel olmaz. Poğaçalar da iyice kabarmaz, sert olur. Ben de gördüğünüz gibi şimdi bir yandan yoğuruyorum, bir yandan yarım bardak yarım bardak şeklinde un ilave ediyorum ki unu fazla kaçırmayayım. Bu hamur üç buçuk su bardağı tam buğday unu aldı. Bakın yumuşacık bir hamur elde ettim. Yumuşak olsun, sonuçta daha güzel, daha lezzetli poğaçalarımız olsun istiyorum. Artık poğaça şekli verebiliriz. İri iri on iki tane poğaça çıkardım ben. Siz daha küçük on beş poğaça yapabilirsiniz.
Peynir koyarsanız, özellikle de benim gibi kaşar peyniri, kenarlarını poğaçanın iyi bastırmanız lazım. Çünkü tamamen peynir dışarıya doğru akabilir, ziyan olur. İyice kapatın kenarları, bastırın. Hatta arzu ederseniz böyle çatalla uçlarıyla geçin, iyice yapışsın. Şimdi yumurta sarısına bir çay kaşığı kadar diyeyim size minicik bir sıvı yağ ilave ettim. Ve poğaçaların üzerine sürüyorum. Tabii ki arzu ederseniz susam ya da çörek otu serpebilirsiniz. Ay çekirdeği içi, ne isterseniz. Ben böyle biraz şekil vermek istedim. Çatalla çiziyorum yumurtalı kısmı. Piştiği zaman güzel böyle pastane poğaçası gibi görünmesi için. Fırını bu esnada ısıttım. Alt üst ayarda yüz seksen dereceye ayarladım. Sıcak fırına koyacağım poğaçalarımı. İyice kızarana kadar pişirin lütfen. İçi de çok güzel pişsin. Tam buğday unu çünkü biraz daha doygundur beyaz una göre. Poğaçalarımız fırından çıktı. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişti. Bakın içine, dokusu çok güzel. Arzu ederseniz içine hiç peynir ya da başka bir malzeme koymayın. Zaten hamuru çok güzel, havuçlu ve dereotlu. Aldığınız parçaları güzelce yuvarlarsınız ve peynirsiz sade poğaçalar elde edersiniz. Videoyu ve tarifi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretleyin. O zaman sık sık paylaştığım güzel tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da huzurlu alt tire mutfak adıyla takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.